Aslan parçası. Şunun güzelliğine bak, güzelliğine. Uhuy. Hazineye bak, hazineye. Evet. Yılın ilk evelek sezonu. Tabii bir hafta 10 gün oluyor çıkalı da ben yeni gelebildim. Şimdi evelek mantarını bulduk. Büyük bir mantar. 50-60 santim çapında devasa bir mantar. Mantarı sökmüyoruz. Şu şekilde kesici bir aletle kesiyoruz. Kökü geride kalıyor. Hem de kurtlanmamış. Evet, muhteşem bir mantarımızı bulduk. 1 kilonun üzerinde. Kökü bu şekilde kalacak. İşte tabiat muhteşem. Yeri bende kalsın. Ben bunu, bu güzelliği, of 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 of. Muhteşem güzellik. Artık bunu ne yapacağım da bende saklı kalsın. Tahmin ediyorsunuz ne yapacağımı ama devam ediyoruz.